Yani lisansımı orada bitirdim. Yüksek lisansımı yapıyorum. Aynı zamanda araştırma görevlisiyim. Ee, yaklaşık beş altı yıldır N L P üzerine çalışıyorum. Yani lisanstan beri çalışıyorum. Yani akademik olarak daha çok ağırlık verdim. Ee, son dönemlerde daha da çok akademik olarak çalışıyorum ama endüstriyel anlamlarda da, anlamda da çalıştım. Yani Türkiye'de birkaç startupta, bir de büyük bir şirkette N L P üzerine hem araştırma mühendisi olarak, Ar-Ge mühendisi olarak çalıştım. Hem de e, araştırma görevliliği, akademik anlamda bazı çalışmalar yapıyorum. Ee, geçen haftaki çalışmalara biraz baktım. Yani bu kurs kapsamında, e, study group kapsamında. Hani e, dersi zaten siz takip ettiğiniz için ben dersin çok derinine inmek istemiyorum. Hani dersin üzerinden beraber bir geçeceğiz. Yani sorularınızı alacağım. Labları ve e, bu hafta bildiğiniz gibi Tracks Libraries falan da var. Labları ve e, assignment'ını da üzerinden geçeceğiz. Yani bir şey eksik bırakmayacağız. Ama çok böyle detaylı, ince ince anlatmak istemiyorum. E, onun yerine biraz daha bunların Türkçe uygulamalarından, bunu sıfırdan yapmak isteseniz nasıl yapacağınızdan vesaire bahsetmek istiyorum. Yani Coursera'daki kursları e, takip edenleriniz bilir yani e, ki aldınız yani sekiz haftadır alıyorsunuz. Hani assignment'lar biraz böyle boşluk doldurma kıvamına gelebiliyor bir yerde. Hani sıfırdan yapmak istediğinizde biraz e, nasıl başlanması gerektiğine de kafa karışıklıkları olabiliyor. Biraz onları gidermeye çalışacağım. Biraz genel N L P'ye dair bir şeyler söylemek istiyorum. Biraz da Türkçe N L P'ye dair. Yani şimdi hep İngilizce konuşuluyor. Biz genelde Türkçe N L P'de çalışabiliyoruz. Şirketlerde olsun, akademide olsun. Ama çok büyük bir mismatch var arada. İngilizce'deki birçok şey Türkçe'ye uymayabiliyor. Bunları nasıl gideririz? Hani hep bunlardan böyle sohbet ede de ilerlemek istiyorum. Ee, yani ama şey olsun istiyorum. Hep beraber participation olsun istiyorum. Hani siz de soruyu sorun. En böyle bazen şey oluyor. Yeni bir konu öğrendiğimizde hepimizde oluyor. Basit bir şey geliyor aklımıza, ya diyoruz ki yani bu da bu kadar da muhtemelen bir yeri kaçırdım, yani yanlış anladım falan. Ama oralardan çok fazla şey geliyor. Ee, çok güzel devam muhabbetleri geliyor. O, onlar aslında çok güzel sorular olabiliyor. O yüzden hiç çekinmeyin. Chat'ten de yazabilirsiniz. Mikrofonu açıp da söyleyebilirsiniz. Hani beni bölmenizi istiyorum açıkçası, yani anlatırken hiç şey yapmayalım. Participation yüksek olsun isterim. Ee, şöyle düşündüm. İlk e, kısımda aa, tamamdır. İlk kısımda dersi step step videolardaki gibi anlatıp her seferinde ne zaman lablar konuşulduysa lablara geçip ondan sonra da e, şeyleri, assignment'ı çözeceğim. Ondan sonra Word to Vec ve Türkçe sentiment analizi üzerine de devam edeceğim vakit kalırsa. Hani Word embedding'leri öğrendiniz bildiğim kadarıyla üçüncü haftada. Burada da biraz embedding'lere giriş yapıyoruz. E, Word to Vec'i anlatmak istiyorum. Çok güzel bir e, konudur. Belki değinmem, değinilmemiştir önceki slaytlarda, derslerde. E, bir de Türkçe sentiment analizi nasıl yapabiliriz? E, buna dair kodları, e, GitHub repolarını, ön, örnek tutorial'ları falan paylaşıp sizlere anlatmak istiyorum. Uygunsa başlayabiliriz diye düşünüyorum.